Arkadaşlar merhabalar. Antalya çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 9 koşulu biraz karışık bir programım var. Valla bulmaya da getirmeye gene çalışalım, bütçelerimizde gene dikkat edelim, aşmayalım. Tavsiyem bu. Maiden'lardan dolayı burada Maiden'lar sıkıntılı hala. İngiliz de olsa sıkıntılı. Yani öyle kazanç atları yok. Birinci koşu biri görebildiğim burada kazanırsa biri kazandırabilirler. Maiden çıkabilir. Yoksa diğer atlara çok güvenemiyorum. AGF olan 7 Maiden atı. Jokey düşürdüler. Dişi. Yani kayba gidiyorlar arkadaşlar. Yani atları çıkartmıyorlar. Böyle iki tane ikincilik devamı yok. O yüzden kapatmaya kadar gidiniz. Yani ya bir kazanır ya hepsi bende çıkan bu. Kimin ne yapacağı bilirsiniz. İkinci koşu handikap 15, handikap 1. Son koşusundan çok güzel bir kayıp yarışı yapan 3 nolu Safkan Selim'le bu kez kazanmalı. Kazanması gerekir. Rakip pek görünmüyor ama 4 nolu Safkan en azından 3'ün arkasında kalabilir. Güntürk kalan grupta 2 kilodan dolayı biraz onu geçme ihtimali var. 2 nolu Safkan'ı ya da 6'yı. 3 eksik koşarsa da 4'ten başlayarak at yazınız. AGF takip ediniz. Sürprizim 4. 3 geçilmemeli bu gruba. Üçüncü koşu şart 4. Kaysbert iyi koşmaya başlayınca devam ediyorlar. Kilolar önemli olmuyor Kaysbert'lerde. 3 Sarıyerli bu yüzden hala tek olur kazanır vaziyette duruyor. Şart 4'ün yüksek handikaplı kaliteli safkanın durumunda. Sürpriz koşuyu 5 Müslüm Çelik 5 nolu Yan Kalp'ten bekliyorum. Yani sürprizde 3'ün arkasında kalabilir. Tabii 3 eksik koşarsa artık sürprize doğru gider iş. O yüzden 5 sürpriz potansiyeli var. 3'ün eksik koşturulması sonucu. Dördüncü koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler çok kötü arkadaşlar. Yani Maiden'lar inanın çok kötü. Artık çıkan çıktı, kalanlar bunlar. Bunların da ne yapacağı belirsiz. Dediğim gibi bizim TJK'de bunları aldılar. Bir şart koydular. Şart 19 diye. Buradan atını çıkartmayan at sahibi sen diyor şart 19'da Maiden koşmaya devam et diyor. Sıkma canını diyor TJK. Yani burada adam favori, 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 tabela, tabela, tabela öyle gidiyor atı yıl boyunca. Para topluyorlar, çıkartmıyorlar. Bunlar da onlar işte. Araplar da zaten tamamen berbat. Kazanç atı ne yazık ki yok. Kimin burada da ne yapacağı belirsiz. Önereceğim safkan var. 6 şart 3 yarışı var. Onu tekrarlasın şu üçüncülüğünü. Şart 3'teki. Hani bu jokeyle de işleri zor. Çıkmak isterlerse çıkarlar artık. Atı gördüm. At çıkabilir miydim ben?
Kalan gruptan 4'e dikkat edin. Yeni koşan atlardan 4'e dikkat çekerim her zaman için. Ekstra bir koşu gelir bu tip atlardan olabilir. Sonra da AGF takip edin arkadaşlar. Herhangi bir atın kazanabileceğini tekrarlamak istiyorum bu grupta. 5. koşu kısa vade giydi dişi. Buradaki atım 4 Marion. Geçen yarışta AGF'ydi bu safkan. 3'ün kazandığı yarışta. Bugün rövanşa çıkıyorlar. Bu sefer 4 burada kazanabilir. Direkt favorim. Atlamayınız. Tekiniz yoksa özel tekiniz. 4'ü mutlaka yazın. 3 gene AGF olur. Kazanır da bu grupta. Grup 3 gördüğüm bir safkan Kömür Hanım. Yani artık ezberlediğim bir safkandı. Bir de 8 nolu safkan. Bu KV7 dişilerde çok berbat sürpriz çıkar. İşte o sürprizlerden biridir. 8 Rusçuk. Böyle bir atta bulunsun derim kurgularınızda. Tek olur diyemiyorum 4'e. Biraz da şart ayarlı koşulardır bu koşular. Diğer atların da şansı çok fazladır. Hani yukarıdan başlayarak 2'de olur, 1'de olur. Hani böyle giderler ama öncelik 4'ün gördüğüm kadarıyla sürprizim 8 yazılır 3. Bu 3 atı ayırmadan yazmanızı tavsiye ederim. Kalan gruptan herhangi bir at. İnandığınız, tuttuğunuz varsa bir iki tane de siz kendiniz ilave edebilirsiniz. Birin yaptığı da yanlış, ilgilisini de söyleyeyim. Eyüp Aydınlık'ta at sahibi. Grup 3 kazanan bir safkan tekrar KV7'ye 62 ile dönmez. Olmaz. Burada 3'ü geçmişti Kömür Hanım, Bamurgöl. Ya yarış bulamıyorlar ya tabelaya geliyorlar, yazıyorlar. 6. koşu kısa vade 6-3 yaşlı Araplarda 3 nolu bir mucizem. Geçilmemesi gerekiyor bence bu gruba. Hani 2'nin yarışları başarılı, 4 öyle 1 öyle 4'ü geçmişti. 2-1 burada şanslarını deneyecekler. Farklı illerden geldiler. Bir de bu sıkıntımız var. Farklı illerden gelen bir araya buluşan çok at var. Kıyaslama yapamıyorsunuz bazı yerlerde. Ancak 3 buranın ciddi anlamda kaliteli atı. Kayba koşmadığı sürece Mehmet Kaya. Yani bence kazanır. Tek olması gereken safkan bu. Sürpriz 4 gene. Bu da 3 eksik koşarsa ve diğer atlar 2-1 hani AGF takip edebilirsiniz. 7. koşu handikap 16 handikap 1. 4 Yiğit Kan bu kazançtan dolayı, bu atın kazancı mesafeden dolayı Selim'le şans vereceğim bu ata. Handikap 16'da direkt favorim AGF favori zaten. Yalnız hani yanına bir at yazalım handikap 16 bu atı geçerler mi derseniz isterlerse şayet 6 Nazgar'la 4'e zor anlar yaşatıp geçebilirler. 6'nın kilo handikapı uygun, 4'ün de kazancı uygun.
Bazen 6 ikinciliği tercih edebiliyor bu handikap 16'da. Handikapı korumak için bazıları da devam ediyorlar. Kazanalım, devam edelim diyorlar. O yüzden 4 tek olabilir. Geçerse bence 6 geçer. Kalan gruptan tuttuğunuz varsa ilave etmeyi gene size bırakın. Ben de bu ikili koşuyorum. İkili de böyle bitmeli. 4, 6, 6, 4. Sıralı biraz tehlikeli ama normal sırasızı 4, 6, 6, 4. 8. koşu handikap 15 handikap 1. Bakın burada da aynı at var. 53 kilo bu sefer. 8 Doruk'un Ayazı. Alavara'ya kilo da verdi. Onunla beraber koştukları yarış da var. Bunu yapınca da 8 burada hala handikap 15'te ciddi favori durumda koşuyor. Çünkü rakip 1 önereceğim. Kaysbert. Sürpriz atımız var yine 3. Eski toprak yeriniz varsa yazabilirseniz işaretleyin. Bu tip yarışlarda olabilir bu tip atlar. Buranın Antalya'da eski yarışları iyi olan bir safkandı. 4 AGF yazılacak. 2 Apranti'den dolayı geri planda bende. 5 öyle yaştan dolayı. Yazılırsa da itiraz etmem. Ancak Azat 8-1-4 ve 8'in burada çifti için ikili için risk edilebilecek bir safkan olduğunu söyleyebilirim. Doruk'un Ayazı. 9. ve son koşu Azat önereceğim gene buraya. Bir geçen yarış hayal kırıklığı bende yarattı. Berbat koştu. Bilmiyorum anlık bir şey mi yaşadı artık. Kazanması gerekirdi. Bir önceki yarışıyla alakası yok. Aynı şeyi yaparsa işimiz kötü. Zaten grupta at çok öyle at yok. Sıkıntılı atlar çok. Satış atları çok. Burada bir AGF'sinin hakkını vermeli ve kazanmalı. Ama bu AGF'yi de yıkalım yanına bir at söyle derseniz burada işte 4'ü söyleyeceğim. Hatta ileri gideceğim. 4 biraz hazırladılarsa, Halef katı sevmiyorum bu jokeyi. Biraz hazırladılarsa, biraz üstüne gittilerse, baktılarsa 4'e o kadar çok handikap düştü ki neredeyse grubun kaliteli atı olacak birden sonra. En azından bir ikili ikincilik çıkartmalı. Yoksa atları yani az kalmış, yarış hayatı bitecek. Öyle kötü atta değil 4 nolu Safkan. Hani jokey artıladılar. 1-4. 4-1-1-4. Sürprizi 4. Ama teki 1 tabii ki. Normal teki 1. Bir eksik koşarsa da 4 buranın bombası. İkili de kullanabilirsiniz. Beklediğim bu. Yoksa enseye basar, bu gene sonuncu olur. 6 o zaman devreye girecektir. O da AGF birim plasesi durumunda. Antalya'da, güzel Antalya'mızda görebildiklerim bunlardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.